Bekler duruma girersek bir anlamda Godot'u bekler durumuna e, gireriz.
Evet.
O zaman da o arada hiçbir şey yapmayız. Dolayısıyla bunları birbirinden ayırabilmemizi sağlayacak olan şey, anlamsız olan müzakere sürecine bir noktada kardeşim bu müzakere süreci anlamsızdır. Anlamlı müzakereye ben hazırım. Metodolojisi tamamsa, bizi bir sonuca taşıyacaksa her zaman ben buna hazırım deyip o çözüm vizyonunu orada tutmak ama diğer taraftan dönüp gerçek sorunlarla da, sorunlarla da uğraşmak gerekir.
Evet. Ee, buradan çıktıktan sonra Cumhurbaşkanı'nı görecek misiniz diye soruyor bir arkadaş.
Devamında siz bir mesaj iletmek için bir şey soracak mısınız?
Evet.
Ee,
Yok, arkadaş soruyor. Lefke'ye diyor, e, Lefke bölgesine bir şey yapmak istiyorlarsa Aplıç kapısını açsınlar diyor müzakereler <laughs> bitmeden önce. Bize petrol metrol getirmesinler.
şimdi çok, şimdi burada çok net bir şey söyleyeyim. Ee, Aplıç kapısının açıl, e, açılması için Türk tarafının pek çok girişimi oldu. Ben bunu bizzat e, bununla uğraşan birisi olarak söylüyorum. Bir kere bu kapıların açılması, daha fazla kapının açılması için Türk tarafı e, bir komite kurulması önerisi yaptı. Bir komite de kuruldu. Ve özellikle Aplıç kapısında açılmasıyla birlikte sadece o bölgedeki Kıbrıslı Türklerin değil, e, o bölgedeki otuz civarında Kıbrıs Rum köyünün bundan nasıl yararlanılacağı kendilerine anlatıldı. Kıbrıslı Türklerle Kıbrıslı Rumlar sivil e, toplum inisiyatifi geliştirdi, bir e, birliktelik kurdular orada. Onlara da taleplerini taraflara aktardı. Fakat buna rağmen Kıbrıs Rum tarafı bize o kapının açılması karşılığında bir bedel ödememiz gerektiğini söylüyor. Bir başka kapı öneriyor ama önermiş olduğu kapı sadece Rumların e, yararına olan ve pek çok komplikasyon içerecek olan, şimdi detayına girmek istemiyorum, yerine de girmek istemiyorum ama bunu bir pazarlığa çevirmiş durumda Kıbrıs Rum tarafı.
Evet.
Oysa o kapının kendisi, yani Aplıç kapısının kendisi, ki biz bunun açılmasını ciddi anlamda destekliyoruz, çaba da sarf ettik bunun için. O kapının açılmasının kendisi her, yani iki toplumlu bir projedir Aplıç kapısı.
Evet.
Hem Kıbrıslı Türklere hem Kıbrıslı Rumlara yarar getirecek olan bir projedir.
Evet.
Buna rağmen izin verilmiyor.
Ama biraz önce söylediğiniz, biraz önce söylediğiniz gibi her önerinin altında ki öyle acaba bir şey mi var ve bunlar bir şey mi ister bakalım der.
Belki Rumlar öyle bakıyorlardır ama onu aşmalarına yardımcı olacak unsurlar vardı Aplıç'ın içerisinde.
Öyle bakıyor.
O bölgedeki köylüler örgütlenip e, Rum temsilcilere gidip mektup verdi. Bunun açılmasını istediklerini, kendi yararlarına olacaklarını anlattılar.
Evet.
Buna rağmen bir sonuç elde edilemedi, müsaade edilmediği için Kıbrıs Rumlar tarafından. O yüzden şuna özellikle vurgu yapmak istiyorum. Bu sürecin başka bir formata dönüşmesi e, ya da sürecin sona ermesi, yani başarısız olmasıyla birlikte sona ermesinden bahsediyorum. Dünyayla restleşmekten falan bahsetmiyorum. Ama bizim geleceğimizle e, dalga geçmeye kalkarsa birisi, gerekirse dünyayla da restleşirseniz zaten o ayrı bir konu.
O ayrı bir mesele.
Ama şu Aplıç'la ilgili olarak şunu söyleyeyim. Bir kere e, Kıbrıs Türk tarafı Her atacağı adımda Kıbrıs Rum tarafının rızasını gerektiren bir adım e, olmasına özen göstermemelidir. Yani öyle bazı adımlar olabilir ki e, siz bir adım atarsınız, Rum tarafı da sizi izlemek zorunda kalır. Yaratıcı davranmamız gerekir Serhat Bey. iki bin üç Nisan'ında sebebi ne olursa olsun çok çeşitli tartışmalar yapabilirsiniz ama iki bin üç yirmi üç Nisan'ında e, Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakan da o zaman Bakanlar Kurulu'nun aldığı kararla atılan adım tek yanlı bir adımdı. Ama günün sonunda bu adada serbest dolaşımın e, ve kapıların açılmasına neden oldu. Yani Rumlarla oturup anlaşıp e, onların rızasını da talep edip hadi gelin şu kapıyı açalım diye müzakere edip ondan sonra anlaşıp da açtığımız bir kapı söz konusu değil. Dolayısıyla bazen e, taraflar atacakları tek yanlı adımlarla diğer tarafı da bunu izlemeye zorlayabilirler. Bu da iki toplum arasındaki ilişkilerde olumlu bir etki yapabilir. Burada e, atacağımız tek yanlı adımlardan bahsederken ya da atılması gereken tek yanlı adımlardan bahsederken karşı tarafı döv, dövmeye ya da Kıbrıs'ta e, durumu kötüleştirmeye dönük adımlardan değil, durumu iyileştirmeye dönük ve e, normal olmayan durumu normalleştirmeye dönük adımlardan bahsediyorum. Bunların önemli olduğunu düşünüyorum.
Umut Alkım diye bir arkadaş bize diyor ki Orta Doğu'daki hareketlilik bizi etkileme ihtimali var mı? Yani Suriye özellikle ve Fransa ve Rusya'nın olası bir çözümsüzlük sonrası tavır alma ihtimali olabilir mi bir şey bize karşı?
Şimdi bundan daha ne fazla ne kadar, daha olumsuz ne kadar tavır alabilirler diye e, düşünüyorum aslında ama e, <laughs> e, bir kere Orta Doğu'daki sorunlar e, zaten şu anda Kıbrıs'ı ciddi anlamda etkiliyor.
Daha olumsuz herhalde savaş ilanıdır herhalde. Evet.
Nasıl etkiliyor? E, petrolle benzeri doğalgaz e, bağlamında Kıbrıs Rum tarafının yapmış olduğu bazı anlaşmalar ve girişmiş olduğu bazı hareketler zaten bir tansiyon potansiyeli yaratmış durumda bölgede.
Evet.
Bunu olumlu anlamda kullanmanın yolu vardır. Bu da iki tarafın, bakın Uluslararası Kriz Grubu'nun e, International Crisis Group bugün bir rapor yayınladı Serhat Bey. Muhtemelen bugün veya yarın basına yansıyacak çok kapsamlı bir rapordur. E, hızlıca özetine baktım dün akşam. Bu raporun içerisinde Kıbrıs'ta kapsamlı çözümün aslında e, sürekli gecikmekte olduğu, dolayısıyla bütün bu meselelere topluca çözüm bulmak yerine bunların e, içinden bir unsuru çekip onun bir tanesine çözüm en azından bulunabileceği, bu bağlamda petrol ve doğalgaz konusunda iki toplumun e, bir işbirliği yapabileceği ve bunu ileri götürebileceği, yani kapsamlı çözüm olmasa bile bunu yapabileceği mantığı üzerine kurulan kapsamlı bir rapor yayınlanmış durumdadır.
Evet.
Şimdi Orta Doğu'da devam eden başka bazı unsurlar da e, Kıbrıs'ı etkiliyor. Örneğin Suriye'deki bütün bu krize rağmen ve Suriye yönetiminin dünyayla bağdaşmayan davranışlarına rağmen örneğin güneye uğrayan ve mühimmat ve silah taşıyan bir gemi güneyde durdurulmayıp Avrupa Birliği e, tedbirlerine rağmen, Güvenlik Konseyi kararlarına rağmen güneyde durdurulmayıp Suriye'ye e, gitti biliyorsunuz.
Gitti.
Bu bizim dışarıdan çok fazla göremediğimiz ama Avrupa Birliği'nin kendi içerisinde de Birleşmiş Milletler nezdinde, e, çerçevesinde de e, ciddi tartışmaların yaşanmasına neden oluyor. Bu bağlamda örneğin bunun şeyle de bağlantısı var. Yani e, Rum tarafının Orta Doğu ülkeleriyle ve Rusya ile ve Fransa ile geliştirmiş olduğu ilişkiyle de bağlantısı var. Dolayısıyla doğrudan doğruya bizleri etkiliyor. Örneğin Suriye'de yaşanan kriz ve yakın gelecekte Suriye'de bir başka kriz potansiyeli e, bulunması e, büyük aktörleri bölgedeki dengelerde değişiklik e, söz konusu olduğunda daha dikkatli, daha temkinli davranmaya itiyor mesela. Bunlar önemli hususlardır. Bunun içerisinde aynı zamanda İran'da yaşanabilecek olası gelişmeler de var. Dolayısıyla doğrudan etkiliyor.
Evet. Son, son bir soru soralım. Sevgili Hasan hocamız Hasan Hüdacer diyor ki bir rapor çıkacak. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri tabii ki buradaki e, danışmanı Downer'in hazırlayacağı rapor ışığında.
Evet.
Bunun sonrasında son sözü biz mi söyleyeceğiz, Türkiye mi söyleyecek?
Bunun sonrasında son sözü bir kere durumun kendisi söyleyecek.
Evet.
Dediğim gibi eğer e, sürecin kendisi, kendisi başarılıysa zaten yapılması gerekenler yapılacak. Yani başarılı olma potansiyeli varsa. Başarısızsa kim ne derse desin süreç aslında başarısız olmuş olacak ama e, bu müzakere sürecini en azından ben kendi pozisyonum itibariyle biz yürütüyoruz diyorum. Türkiye yürütmüyor. Bir daha söylüyorum. Bu müzakere sürecini biz yürütüyoruz. Bu önerileri biz geliştiriyoruz. Bu stratejiyi de biz geliştiriyoruz. Biz ileri götürüyoruz. Dünyanın dört bir tarafına gitmeye, yetişmeye çalışıyoruz. Türkiye bize yardımcı oluyor mu? Evet oluyor. Olmalı mı? Evet olmalı. Bundan memnun muyuz? Evet memnunuz. Ama Rumların muhatabı Türkiye değil, biziz.
Biziz.
Ol, biz olmak zorundayız zaten.
Evet.
Biz de bunu istemek zorundayız. Diğeri aslında e, olmaması gereken bir şeydir. Karşı çıkmamız gereken bir şeydir. Olması eğilimine girildiği zaman da kardeşim bu yanlıştır diyebilmemiz gereken bir şeydir. Bu da bu kadar basit bir şeydir aslında.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah güzel şeyler olur bizim için.
İnşallah.
Evet. <laughs> Evet, Sayın Kudret Özersay konuğumuzdu. Uğurlayalım. Çok az vaktimiz kaldı. Devam edeceğiz kaldığımız yerden ayrılmayın.
Kıbrıs Türk Tabipler Birliği ve Kuzey Kıbrıs Çevre Platformu sizi uyarıyor. Yerel yönetimlerce her gün sabah akşam doğaya salınan bu zehir sadece böcekleri değil, biyolojik hayatın tamamını etkiler. Zehir gözle görülmese bile sekiz ila on iki saat arası havada asılı kalır ve esas amacı olan böceklerin sadece yüzde yirmisine etkilidir. Zaman geçtikçe aşağıya doğru çöken zehir, sizlerin ve en fazla da çocuklarımızın zarar görmesine neden olur. Solunum ve cilt yoluyla vücudumuza giren bu zehir, kan yoluyla tüm organlarımıza ulaşır. Birçok hastalığa sebep olur. Hiçbir çağdaş ülkede uygulanmayan bu yöntem neden hala ülkemizde ısrarla kullanılıyor? Çok geç olmadan bu tehlikeye dur diyelim. Kuzey Kıbrıs'ta günde iki yeni kanser vakasının ortaya çıkması kaderimiz değildir.
Evet, bir kez daha merhaba, bir kez daha karşınızdayız. Rum gazetelerine bakıyoruz, Rum basınının özetlerine bakıyoruz Kıbrıs Gazetesi'nden. Türkiye gazeteleri ve İngiliz gazetelerini geçiyoruz bugün müsaadenizle. Hristofyas'ı asmak istiyorlar. Bu tabii ki müzakerelerle alakalı bir şey. Uluslararası konferans çok tehlikeli. Bazı diplomatik kaynakların Kıbrıs sorununda hiçbir şeyin bir Temmuz'dan sonra aynı olmayacağını ifade ettiği öğrenildi, öne sürüldü.
Politis gazetesi kapalı bölge Maraş'ın Kıbrıs Türk İdaresi'nde açılmasına ilişkin olarak Türk medyasında yayınlanan haberlerin tesadüf olmadığını yazdı. Kıbrıs sorunuyla ilgili müzakerelerde teknik anlamda yakınlaşma bulunduğunu yazan Politis gazetesi ancak siyasi anlamda durumun karmaşık olduğunu kaydetti. Ve e, Hristofyas'ı eğer uluslararası konferans olursa Rum tarafında asarlar diyor Politis. Kıbrıs'ı kana bulayan Grivas'ın mezarı başında düzenlenen törene Hristofyas'ın bakanı da katıldı. Övgüler düzüldü. Mersin'e nükleer tesis yapılmasını Rumlar istemiyorlarmış. Evet, Mersin'e nükleer tesise karşı Rum Çevrecilerin Federasyonu. Davutoğlu Downer'e uluslararası konferans kabul edilirse çapraz oyda kabul edilir sözünü vermiş. Rumlar öyle diyor. Başlığıyla vermişiz bu haberi. Güney Kıbrıs'taki Filelefteros gazetesi ilginç bir iddiayı birkaç günden beri savunmayı sürdürüyor. Türkiye Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun B M Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Danışmanı Alexander Downer'le kısa zaman önce Brüksel'de gerçekleştirdiği görüşmede Ankara adına çok taraflı bir konferans çerçevesinde ortaya konması halinde yönetim başlığıyla ilgili çapraz oyun kabul edilebileceği güvencesini verdiğini iddia ediyor. Bunu biraz önce Sayın Özersay'a sorduk. Ee, Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu'nun beşli toplantı yapılmazsa müzakerelere devam etmesinin anlamı yok şeklindeki açıklamasını yorumlayan Hristofyas, topun Birleşmiş Milletler'de olduğunu söyledi. Kritik günler başlığıyla verdik bu haberi de Kıbrıs Gazetesi'nde fotoğraflı olarak. Ve Rum yönetimi B M nezdinde girişim başlattı. Türkiye'nin hava sahalarını ihlal ettiğini öne sürdü. Hacı Mihail şikayet etti. Güney Kıbrıs'ın B M'deki yeni temsilcisi Minas Hacı Mihail. Evet, Rum basınından aktaracaklarımız da bu kadardı. Programımızın artık sonlarına doğru geliyoruz. Ne var şimdi? Yakın Doğu Bank'ın döviz kurlarını sizlerle paylaşalım. Size çok bankadan çok hızlı kredi, Niaris Bank'tan hızlı kredi, üstelik check-up hediyeli diyor. Check-up hediyeli, yani hızlı kredi check-up hediyeli. Hızlı kredi check-up hediyeli. Yakın Doğu Bank'ın döviz kurları: dolar alış bir yedi yüz yetmiş beş, dolar satış bir yedi yüz seksen. Sterlin alış iki sekiz yüz kırk dört, sterlin satış iki sekiz yüz elli dört, Euro alış iki üç yüz altmış yedi, euro satış iki üç yüz yetmiş beş. Bir kez daha tekrar edelim. Yakın Doğu Bank'ta bugün dolar alış bir yedi yüz yetmiş beş, dolar satış bir yedi yüz seksen. Sterlin alış iki sekiz yüz kırk dört, sterlin satış iki sekiz yüz elli dört ve euro alış iki üç yüz altmış yedi, euro satış iki üç yüz yetmiş beş. Kıbrıs gazetesine geri döndük. üç Nisan iki bin on iki Salı, Kıbrıs'ın bugünkü manşeti Rota'ya dikkat. Rota ne? Rota virüsü. Mevsim değişikliği nedeniyle ortaya çıkan virüs ateş, kusma ve ishale neden oluyor. En fazla küçükleri ve yaşlıları vuruyor. Rotaya dikkat.
Yaşlarda çok tehlikeli, tedavi edici ilacı yok. Baharı yaşadığımız bugünlerde değişen mevsim koşulları nedeniyle meydana gelen virüs salgını yurdun dört bir yanında yüzlerce kişiyi yatağa düşürdü. Rotavirüsü olarak adlandırılan hastalık nedeniyle hastaneye ve özel kliniklere başvuran hasta sayısındaki artış sağlık uzmanlarını da endişelendiriyor. Paralar altı saatte sayıldı. Türkiye'den bir haber. Libyalı yolcu havaalanından iki buçuk milyon dolarla yurt dışına çıkış yaparken yakalandı. Girne'nin Karaoğlanoğlu bölgesinde boş araziye dökülerek biriktirilen çöpler halkın sağlığını tehdit ediyor. Olmaz böyle şey başlığı var. Kurşunsuz benzinin son yedi yılda yüzde yüz dört oranında artış göstermesi taşımacılığa ağır darbe indirdi. Şoförler eylemde, bu haberde bugün Kıbrıs'ın ön sayfasında yer almış. Evet, bir hatırlatmada bulunalım. Bugün saat on yedi otuzda son durum Lokmacı Kapısı'ndan yayın yapıyor. dört yılda neler oldu? Kıbrıs'ın bölünmüşlüğünde önemli bir yer tutan Lokmacı sınır kapısının açılmasından bu yana dört yıl geçti. Lefkoşa Türk Belediyesi Başkanı Cemal Bulutoğulları, Esnaf ve Zanaatkarlar Odası Başkanı Hürrem Tulga, Kıbrıs Türk Seyahat Acenteleri Birliği Başkanı Orhan Tolun ve bölge esnafı Lokmacı'nın açılması sonrasında yaşanan gelişmeleri son durumda Reşat Akar'a anlatıyor. Son durum on yedi otuzda bu akşam ekranlarımızda olacak. Kıbrıs T V'de on yedi otuzda olacak bu program. Ardından da saat yirmi üç on beşte tekrarı yayınlanacak. Bu arada bugünkü programlarımızdan da bahsedelim. Biraz sonra Dürüye Altınel'in sunduğu alternatif sohbetlerde FOGEM Başkanı Salahi Döşemeci hocamız var ve FOGEM üyeleri Edip Barbaros ile Neval Bektaşı Tuğberk. Siz sorun doktorunuz yanıtlasında bugün operatör doktor Hasan Besim pankreas kanserini ele alacak. Ayşe Gürkan sunuyor bu programı bugün. yirmi otuzda Taner Aksu ve Muazzez Gazihan'ın Kıbrıs'ta Trafik ve Yaşam programının konuğu Trakayat Yönetim Kurulu üyesi Hüseyin Sevay olacak. E, siz sorun doktorunuz yanıtlasının saati on dört on beş. Aslı Elder on altı on beşte haber dosyasında, on dokuzda ana haberde ekranımızın yüzü oluyor. Aytuğ Türkkan saat on üç otuzda bugün gün ortasını sunacak. Saat on birde Gülsüm Sönmez'in Güne Bakış'taki ilk konuğu Kıbrıs Gazetesi köşe yazarlarından Akay Cemal ve Kamusen Genel Başkanı Mehmet Özkardeş saat on ikideki ikinci konuk. Gece durağımız var yirmi ikide her zaman olduğu gibi Ayşe Menekşeli'nin programı ve biz de programımızın sonuna geldik. Sayın Kudret Özersay'dı konuğumuz bugün. Müzakerelerimizi konuştuk. Kendisine çok teşekkür ediyoruz değerli zamanını bize ayırdığı için. Yayın yönetmenimiz Aylin Özkök'ün selamlarıyla birlikte programı bitiriyoruz. Ama programı bitirmeden önce size okumam gereken son bir bir şey var.
Başta okumuştuk ama bir kez daha hatırlatalım. Meteoroloji Dairesi bugünden itibaren hava sıcaklığının üç beş derece artacağını duyurdu. Meteoroloji Dairesi'nden yapılan açıklamaya göre sıcak hava kütlesinin etkisiyle sıcaklık yirmi sekiz otuz bir derece dolaylarına kadar yükselecek. Yani yaz geley, yaz geley, yaz geliyor. Evet, bizi izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz ve yarın sabah sıfır yedi otuzda ses kısılması oldu şu anda. Davudileştiğine ses. Yarın sabah sıfır yedi otuzda buluşuyoruz. Allah'ın izniyle tabii ki her zaman olduğu gibi. Ve programımızı bir kez daha tekrarlıyoruz. Yarın sabah sıfır yedi otuzda her zaman olduğu gibi. Gününüz muhteşem geçsin, çok iyi geçsin, çok mutlu olun. Hoşça kalın.